Revitdaşlar, şu ana girişin önündeki kısmı <clears throat> planı geliştirme çabaları olarak değiştirmeyi düşünüyoruz. Öncelikle biz bazı referans çizgilerini koyalım. Architecture altında Model Line'dan da koyabiliriz bunu. Şu köşeleri belirlemek açısından. Bir model line koyduk. Bunu daha sonra sileceğiz. Şu anda yapmak istediğim şey şu duvarımızı seçip silmek. Şu duvarımızı seçip silmek ve şuradaki duvarımızı seçip silmektir. Şimdi buralara biz kolon yerleştirelim. İki türlü kolon yerleştirme şansımız var. Bunlardan bir tanesi structural column, bir diğeri de architectural column'dır. Structural column koyarken bir takım zorluklar çıkacaktır. Mesela ben size göstereyim. Structural column dedik. Birincisi bizim burada herhangi bir dikdörtgen kesitli kolonumuz yok. Yapmamız gereken şey load family ile nerede kalmışız? English Metric System, Structural Column ve Concrete Square Column, kare kolon aldık getirdik buraya. Burada herhangi bir yere koyduğumuzda büyük ihtimalle bu kolon bize görülmeyecek ve bir uyarı verecektir Revit. Ve nitekim o uyarıyı aldık. Bunlar gözükmez diye. Niye gözükmüyor? Çünkü kodları farklı gidiyor. O temel üstü betondan başlayarak iniyor. Şimdi çevirelim planımızı. Bakalım biz o kolonu nereye koymuşuz. Evet, kolonu koyduğumuz yer belli. Kolonumuzu seçtik. Bunun base level'ı C giriş katı, top level'ı C giriş katı olduğu için kolonu aşağı doğru itti. Biz şurada B1 katı diyelim kolonumuz için. Şu offset eksi 250 santimi de sıfıra çevirelim. Ve apply diyelim.
Bizim kolonumuz çıkacaktır yukarıya doğru. Burada bir 10 santim kot farkı olması gerekiyor benim hesabıma göre. Dikkatlice bakıyoruz. Yok, aynı yere çıktı. Fakat biz bunu tam yerine oturtmadık. Giriş katına geldik. Align ile bunu şu daha önce belirlediğimiz noktalara çektik. Bu structural kolonun yerleştirme usulü. Bir de mimari kolon yerleştirelim. Orada bizim neyimiz var? 457, 475 bir kolonumuz var. Aldık, getirdik, onu da buraya koyduk. Biz bu kolon seçiliyken Edit Type'la duplicate ederek 30'a 30 giriş kolonu diyelim. Giriş mimari kolonu dedik. Ve burada bizim değerlerimizi 30-30 olarak işaretledik. Ve OK ile çıktık. Daha sonra da Align'la kolonumuzu yerleştirmiş olduk. Biz internetten şuradan buradan daha yakışıklı bir kolon bulursak bununla değiştirebiliriz. Şu bizim structural kolonumuz beton armedir. Üstünde avantajı dezavantajı nedir dersek, bunun üstünde finishing tabakalarını yapmak biraz zahmetli bir iş, zor bir iş. Sadece işte beton yüzeylerini, rengini seçersiniz. Oysa bunda malzeme tanımlamanız mümkündür. Dolayısıyla ben şundan feragat ediyorum. Bunu siliyorum. Ve şu kolonu modify copy ile şuraya taşıyorum. Bir diğer olay da şu duvardan biraz açıkta kalacak şekilde bu iki kolondan başka iki kolon daha yapmak istiyorum. Yine modify Copy ile bunları alıp bu açıklık nasıl, fena değil. Oraya doğru taşıdım. Dolayısıyla şu duvardan kopardım bunu birazcık. 3 boyutta baktığımızda bizim elimizde architectural column olarak yerleştirilmiş kolonlarımız oldu. İşte bizim buradaki amacımız tasarım aşamasında neleri yapabileceğimizi görmekti. Bence fena değil. Daha sonra bunları daha dekoratif kolonlarla değiştirebiliriz. Eğer burada kolon tipini yuvarlak seçersek bu kolonumuz yuvarlak kolon da olabilir. Insert Load Family Round Column. OK dedik. Getirip biz kolonumuzu giriş katında herhangi bir yere architecture column, architectural column, ya biz bunu structural olarak getirdik gerçi de, structural column, yuvarlak kolonu seçip bunun yerine onu da kullanabiliriz. Fakat burada ona girmeyeceğiz. Bunlarla şimdilik mutlu kalacağız, mutlu olacağız Revit taşlar.